Dünya ve Gündem kanalı takipçileri merhaba. Son dakika haberleriyle yeniden birlikteyiz. Videomuza başlamadan önce kanalımıza destek olmak amacıyla abone olmayı, bildirim zilini açıp yorum bırakmayı unutmayın. İyi seyirler. Kuzey Irak'ta bir askerimizin teröristlerin saldırısı sonucu şehit olduğu açıklandı. Milli Savunma Bakanlığı tarafından yapılan açıklamada Pençe Harekatı bölgesinde yirmi altı Temmuz iki bin yirmi bir tarihinde bir üst bölgemizden yol emniyetine çıkan unsurlarımıza bölücü terör örgütü mensuplarınca açılan taciz ateşi sonucunda bir kahraman silah arkadaşımız şehit olmuştur denildi. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar başsağlığı mesajı paylaştı. Bakan Akar, bakanlığın sosyal medya hesabından yayınlanan mesajında şu ifadelere yer verdi. Kahraman silah arkadaşımız yirmi altı Temmuz iki bin yirmi bir tarihinde şehit olmuştur. Kahraman şehidimize şahsım ve Milli Savunma Bakanlığı mensupları adına Allah'tan rahmet, kederli ailesine ve asil milletimize başsağlığı ve sabır dilerim. Piyade uzman çavuş Halil Çelebi'nin Kırıkkale'nin Balışeyh ilçesindeki baba ocağına şehadet haberi ulaştı. Çelebi'nin şehadet haberi Balışeyh Kaymakam Vekili İbrahim Gökçe ve askeri yetkililerce aileye verildi. Şehit Çelebi'nin baba evine ve evin bulunduğu sokağa Türk bayrakları asıldı. Şehidin on bir ay önce evlendiği öğrenildi.